Sevgili öğrencilerim, herkese merhaba. Bu videomuzda sizler için postür duruşu ile ilgili bazı destek olacak hareketleri uygulayacağız. Bu hareketlerde spora yeni başlamış kişiler de olabilir, aynı zamanda sporu düzenli olarak yapan öğrencilerimizin de uygulayabileceği temel bazı hareketleri uygulayacağız. Evet, postür duruşu birçok spor branşında aslında çok önemli bir e, temel bir bölüm aslında baktığımızda. Bu noktada e, aynı zamanda Okay Hoca'ya da e, kendisine fikirlerini sormak istedim. E, teniste de e, bildiğimiz gibi postür duruşun çok önemli olduğunu düşünüyorum. Sizin bu konu hakkında düşünceleriniz nedir hocam?
Kesinlikle hocam, çok önemli. Her spor branşında olduğu gibi teniste de çok önemli. Ee, birçok spor, spor branşında en temel şey şu. Mümkün olduğunca eğilmek zorunda kaldığımızda belimizden değil, dizlerimizden kuvvet alarak eğiliyoruz.
Hı hı.
Alçalmak durumunda kaldığımızda teniste de aynı şey geçerli. Mümkün olduğu kadar bu pozisyonda kamburumuzu çıkararak veya belimizi bükerek değil de dizlerimizle beraber dizlerimizden kuvvet alarak aşağı doğru eğiliyoruz. Çok önemli.
Evet.
Vücudumuz dik olacak şekilde.
Kesinlikle. E, tabii örnek olarak biz bunu ele aldık. Bunun birçok spor branşında önemi çok ciddi derecede e, bulunmaktadır. Gerek voleybol branşında, gerek atletizm, jimnastik ya da futbol ya da basketbol birçok spor branşında bu uygulamalarıyla sizin temel altyapınızı kuvvetlendireceğiniz e, çalışmalar olacaktır. İlk olarak yapacağımız hareket e, herhangi bir basit bir pilates topu ya da herhangi bir malzeme ya da e, farklı bir materyal tutabilirsiniz, hiç fark etmez. Topu tutuyoruz. Çapraz kol, çapraz ayak hizasıyla on tane tekrar yapıyoruz. Evet, vücudumuz dik bir şekilde duruyor. Evet, biraz daha uzatıyoruz. Evet, bu şekilde bekliyoruz ve devam ediyoruz. Bunu on defa gerçekleştiriyor. on defa gerçekleştirdikten sonra aynısını diğer tarafa uygulayacağız. Evet, çok güzel. Şu anda postürümüzü daha dik tutacak kas gruplarını yönelik e, uygulamalar gerçekleştiriyoruz. Evet, şimdi diğer tarafa yapıyoruz. Ters kol, ters bacak şeklinde basit bir uygulamayla gerçekleştiriyoruz. Evet, çok güzel. Evet. Evet, sizlere postür duruşu ile ilgili yapılan bazı hataları göstereceğim. Ya da e, kuvvetsiz olduğumuz için vücudunuzun duruş şeklini ele alacağız. Okay hocam, biraz karnımızı içeri doğru çekelim.
Evet. Şimdi bu postür duruşu sırt kaslarının kuvvetsiz olmasından dolayı gerçekleşmektedir. Bazen de omuzdaki eksiklikten dolayı da bu postür bozukluğunda sağa veya sola doğru olduğu görülmektedir. Bu yapacağımız uygulamalarla postür duruşumuzu her gün düzenli olarak uygularsanız kuvvetlendirmiş olacağız. Şimdi yapacağımız hareket yine postür duruşunu önemli bir şekilde destekleyen farklı bir çalışmamız olacak. Okay hocam, sizi şöyle pilates matımıza alalım. Evet, şimdi hareketimizin bulunduğu pozisyonda hocamızın yere sırt üstü yatarken bacaklar ve diz mesafesi doksan derece olacak şekilde duvara ayaklarımızı sabitliyoruz. Bu pozisyonda kafa yere değiyor ve belimizin altına bu şekilde basit bir materyal ya da bu havlu da olabilir. Havluyu da gerginleştirip bu şekilde kullanabilirsiniz. Belimizin altına bunu koyduktan sonra sadece karnımızı sıkıyoruz. üç dört saniye ve bırakıyoruz. Bunu on defa tekrarlıyoruz. Evet Okay hocam. Bu pozisyonda herhangi bir hareket yapmadan karın bölgesini sıkıyoruz. üç dört saniye sonra serbest bırakıyoruz ve bunu on defa tekrarlıyoruz. Evet, çok güzel. Böylece yine vücudumuzu dik tutmaya yarayan kaslarımızın çalışmasına destek oluyoruz. Şimdi yapacağımız hareketimiz yine postür duruşunu önemli derecede katkı sağlayacak farklı bir hareket olacak. Kullandığımız materyal ise yine aynı materyalle devam ediyoruz. Fakat sizler yine havlu kullanmaya devam edebilirsiniz. Düz bir şekilde doksan derece başlıyoruz. Kollarımızı havaya kaldırıyoruz. Kulak hizasında sabit bir şekilde bekliyoruz ve tekrar bel hizasını indirmeye devam ediyoruz. Evet, bu hareketi on kere tekrar ediyoruz. Çok güzel. Evet. Bu hareketimizde yine vücudu dik tutan kasları desteklemeye devam eden önemli bir hareketimiz. Evet, çok güzel. İsterseniz bir de hareketi tam görmek anlamında Okay hocam sizi şöyle bir yan alalım. Evet. Şimdi aynı şekilde devam edelim. Evet. Görmüş olduğunuz gibi hareketin başlangıç ve bitiş noktası çok önemli. Buna dikkat etmemiz gerekiyor. Evet. Teşekkür ederim Okay hocam. Sevgili öğrencilerim, şimdi postür duruşunu destekleyen farklı bir harekete geçiyoruz.
Evinizde herhangi bir duvarda vücudunuz duvara değecek bir şekilde yerleşiyorsunuz ve kollarımızı açarak doksan derecede bekliyoruz. Bu pozisyonda doksan derecede başlayıp ellerimiz yukarıda üçgen olacak şekilde değerek kaldırıyoruz ve on defa tekrar ediyoruz. Evet. Çok güzel okuyor hocam. Evet. Bu hareketi yaparken vücudumuz duvarla temas ediyor. Çünkü o aralığı kapatmamız gerekiyor. Sırt kaslarının daha çok çalışması için. Evet, çok güzel. Evet. Şimdi ise bu hareketle bağlantılı devam eden farklı bir çalışmayı uyguluyoruz. Duvarda beklerken avuç içleri aşağı doğru inecek bir şekilde kollarımızı aşağı doğru indiriyoruz. Evet. Şimdi bu hareketin bağlantılı olan farklılığı tekrar edelim. Evet, sadece farklılığımız bu olacak ve bu hareketle birleştiriyoruz. Evet, bunu on defa tekrar ediyoruz. Çok güzel. Bu hareketimizde vücudumuzu dik tut- tutmaya yarayan, kas gruplarını çalıştıran çok önemli bir egzersiz. Tabii bu hareketleri biz on tekrar yapıyoruz ama sizler kendi ihtiyaçlarınıza göre set sayılarını değişik, değiştirerek arttırabilirsiniz. Örneğin dört set on tekrar, üç set on tekrar. Bu da tamamıyla sizin fiziksel kapasiteniz ve fiziksel ihtiyacınıza göre değişkenlik gösterebilir. Teşekkür ediyoruz. Sevgili öğrencilerimiz, bu videoyu burada tamamlıyoruz. Umarım sizler de bu videoyu uygulayarak kendi adınıza, spor hayatınıza farklılıklar katmaya devam edersiniz. Görüşmek üzere.